Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve yeni serinin sonbahar sezonuyla sizlerleyim. Bir iki tane alengirli görev var. Onlardan özellikle bahsedeceğim. 20 puan aldığımızda 2020 model TT RS alıyoruz. 40 puanda da 2015 model Honda Trophy alıyoruz arkadaşlar. Forzathon haftalık mücadelede 1970 Chevrolet Chevelle Super Sport 454, bir de 1980 Renault 5 Turbo, bu araçlardan bahsediyor. Bu defa herhangi birine sahip olun ve onu sürün diyor çeviride. Tierra Prospera'da 10 efsanevi yıkıntı yeteneği kazanın diyor. Göstereceğim şimdi neresi olduğunu. Herhangi bir hız bölgesinde 3 yıldız kazanacağız arkadaşlar. İkisinden biriyle. Son kısımda da herhangi bir toprak yarışını veya sokak yarışını kazanmak için Chevelle veya Renault 5 Turbo ile 209 kilometre hıza çıkın diyor. Yani anladığım kadarıyla yarışın içerisinde 209 kilometre hızı geçmemiz gerekiyor. Şimdi Tierra Prospera. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın burası. Carretera takibindeki yarış festival alanında herhangi bir modern spor aracın fotoğrafını çekin. Gideceğiz oraya, bir saniye bu görevi yapacağız. Horizon zirvesi araç merkezinde 6 drift veya e-drift yeteneği kazanın. Tamam. Yaratıcılık merkezinden herhangi bir eventle bir oynayın. Herhangi bir modern süper spor aracıyla herhangi bir tehlike işaretinde 3 yıldız kazanın. Okey. Yükseltmeler için 30.000 kredi. Herhangi bir İtalyan aracında 241 kilometreye ulaşacağız. Herhangi bir vitrin etkinliğini tamamlayacağız. Vitrin etkinliği gösteri yarışı oluyordu galiba. Yanlışım varsa düzeltin. Şimdi neyi gösteriyorduk size? Carretera takibindeki yarış festival alanı. Arkadaşlar Carretera takibi bakın burası. Carretera kovalamacası. Zaten sezonluk etkinlik olarak da geçiyor. Hemen buraya uçuyorum. Altımda da ona uygun araç var. Ve festival alanını şimdi arkamızda göreceğiz abi. Gizli festival alanları. Havada alır mıyız? Almaz mıyız be? Uçan alfa. Kaydetmemize gerek yok. İşte bu kadar abi. Bakın görevi hallettik. Şimdi Forzathon mağazamızda 750 puana Bugatti Chiron var. 300 puana daha Mercedes-Benz'in tırı var arkadaşlar. Deneme yarışında McLaren GT veriyor. Sezonluk Playground Games'te Odessa A Moment Apart şarkı ödülü var. Tehlike işareti Drift bölgesi süper şans çarkı. Sezonluk şampiyonaların birinde Jeep Trailcat veriyor. Diğerinde de Cadillac ATS V var. Üçüncüde Jaguar F-Pace S, dördüncüde de Lotus Elan var arkadaşlar. 4 tane var. Evet.
Bu defa hazine avını yapmayacağım çünkü çok gerek duymadım açıkçası. Trident Peel P50 olması lazım bu aracın ismi. Köşelerden sıyrılıp üçlü yıldızlığa doğru sürüklenirken yükseltmelerin tadı tatlı geliyor. Yani normal araçla 3 yıldız alınca drift bölgesinde bence olmuyordur. Çünkü yükseltmelerin tadı, yani arabayı yükseltmeni istiyor belli ki, muhtemelen Trident'ten bahsediyor. Göstereyim arabayı da. Peel P50. Düzeltiyorum. Trident Peel birbirine girmiş arkadaşlar. Peel P50 oradaki araç. Fotoğraf mücadelesi. Hotel Castillo Santa Cecilia'da herhangi bir hiper aracın fotoğrafını çekini zaten abi. Orayı biliyorsunuz artık. Bir yandan da evimiz olan Castillo Oteli. Koleksiyon eşyaları. Playhouse'da 10 arazi kaskı pinyatasını parçalayın. Birazdan bunu yapacağız. Tehlike işareti Rally Adventure'da süper şans çarkı. Hot Wheels'te hız kapanında süper şans çarkı. Rally Adventure'da sezonluk şampiyonada 2005 Impo var. Ve Hot Wheels'te de Holden Sandman var. Şimdi abi Playhouse'da 10 arazi kaskı pinyatasını parçalayın. İşte geldik. Biz kask arıyoruz. Sahilde misin canım? Sesi de çok iyi ya. Bu defa sahilde olmasan da değişik olsa falan. Yukarıda olsan ha? Evet, yukarıda olabilir sanki. Ben yukarı çıkıyorum. İşte burada. Minnak minnak. Şöyle bir. Her yerde var aga. Şöyle iki. Bazen tutmuyordu. Oha, tank gibi çıktı oradan. Endamın yeter be. Aha, bu parçalamış bunu. Tamam. Şöyle 3. 4. 5. Bu aralarda da vardır ya. Oğlum arabanın sesi çok iyi değil mi ya? Böyle aramalı daha güzel oluyor. Acayip de çuflu ya. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama arkadaşlar.
Şöyle 6, 7, 8, şöyle 9. Yani göğe bir tane kaldı ama bazen tutmuyor biliyorsunuz. Gördüm seni. Gel buraya. Vallahi tuttu. Onunu da parçalamış olduk arkadaşlar ve bu görevi de bu şekilde yaptık. Şimdi ben baktım, gene de size göstereyim. Burada Super 7'da da herhangi bir şey ekstra yok. Süper şans çarkı veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir iki tane alengirli görev vardı. İsim olarak belki bulma ihtimalinizin zor olabileceği. Özellikle onları göstermek iyiydi. Yani onun dışında burada Bugatti'niz yoksa alabilirsiniz. McLaren GT de değişik bir araç ama yani abi bizi heyecanlandıracak bir şey vermiyorsun. Ayıp ediyorsun bence. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.